Merhaba sevgili teraziler, sevgili teraziler burada mısınız diyoruz ve sevgili teraziler sürpriz var. Hazırlıklı olun diyoruz. 24 Nisan Akrep Burcu'ndaki dolunay sizleri sürpriz kapıları açacaktır. Tatsızlık, küskünlük gidermek için veya kalbini kırmışlar, incitmişler, huzursuzluğu içerisindeyseniz bunlar sizlere karşı gelip itiraf edecekler. Bekleyin görün diyoruz. Sözleşmeler, anlaşmalar, imza zamanlarınız bekliyor iş alanınızda. Devlet kurumunda çalışıyorsanız bu alan sizi daha çok böyle müjdeli kapılar açacaktır. Yükselmeler yaşayacaksınız. Büyük organizasyon işleri yapıyorsanız birikimlerinizde özellikle yurt dışı, yurt içi işlerinizde daha dikkatli olmanız gerekiyor. Eğer bir aile içerisinde kendinize ait bir eviniz varsa alım satım işlerinize lütfen bu sıralarda dikkat edin. Birikimlerinizi asla kimseye söylemeyin, paylaşmayın. Para alışverişlerinizde özellikle çok dikkat edeceğiniz sürece girdiniz teraziler. Çünkü siz eliniz çok açık, herkese güveniyorsunuz. Aman bende var size vereyim derken sıkıntıya da düşen siz oluyorsunuz. Devlet kapısında uzun süreden beri avukat, savcı bütün işlerle mücadele veriyorsanız bunlarla ilgili bir süreç sizi bekliyor. Olumlu yönden destekleyecektir. Bu süreçte kendi alanınızda yeni kişiler, yeni alanlar, çok güzel zamanlar sizi bekliyor. 6 Mayıs'ta 20 Mayıs'a kadar bu alanlar sizi çok tetikleyecektir. Harika zamanlar bekliyor. Sadece sabırlı olun ve bekleyin. Nisa suresi Nisan ayında size şifa verecektir. Sabah akşam arabada, evde, nerede olursa olsun lütfen kulaklarınızı takın, dinleyin ya da evinizde sesli dinletin diyorum. Kendinizle ilgili hiçbir sorunu da kafanıza takmayın. Hayat zaten sürprizlerle dolu diyoruz sevgili ikizler. Geçmişe ait hesaplaşmalar bitiş noktasına geliyor. Görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.